Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Roblox mu desem anladınız işte. Roblox'ta Among Us oynuyoruz. Oyunun linkini yalnız söylemeyi unutmuşum çoğu zaman. İstediğiniz bir oyunun linkini isterseniz oyunu adını ve linkini söylerim. Yani oyunun adını söylemiyorum demenize gerek yok. Kendimin yanlışlıkla şey oldum ya. Beyaz oldum. İlk elden sahtekar mı? Çok iyi, ilk elden sahtekar. Haydi gelin, haydi kafanızı kelle paça yapacağım. Gelin. Oyunun sesini de açayım. Kafanızı kelle paça yapacağım. Sağa git.
Gelecek de ev boyanacak da. Gelmezse giderim. Ondan sonra gelecek.
Kaç. Vent. <laughs> Elektrikleri kestim. Kazandık. Kolaydı. Şaka değil, kolaydı. Nasıl kadar hızlı kazandık? Bunun chat'i bir başka, o yüzden chat'i büyütüp küçültebiliyorum. Büyüteyim. Şimdi anlamadım ben. Ben anlamadım.
Arkadaş olmak bak. İşte şey, bana join olmak isteyenler için şey, bana join olmanız için şey ve beni follow yapmanız gerek. Follow yaparsanız şey, join olabilirsiniz diyebiliyorum. Ayarlardan ben onu ayarlayabiliyorum diyebiliyorum. Yani şey, join olmanıza izin veriyorum. Niye arkadaş eklemiyorsun derseniz şey, bir sınır var. O sınır ise şey 200. 200 arkadaşı geçerse diğerlerine haksızlık olacak ve diğerleri de şey, join olamayacak. O yüzden follow kullanıyorum. Işıkları söndürdüler. Haydi düzelt. Ben bilmiyorum ki bunu. Galiba düzelttim. Düzelttim mi? Yok. Şunu şöyle. Tamam, yaptım herhalde. Siz iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Ne diyeyim? Apu. Kim ölmüş? Kimi öldürdüler? Yunus. Yunus niye öldü? Kesinlikle yazabiliyor. Kendime oy veriyordum. <laughs> Şaka şaka. Ben de oy verdim. Oyu bana veren var mı? Varsa ben ona fokuslanırım katil olunca. Oylama sona eriyor. Eremiyor. Normal şey gibi işte Among Us. Yunus niye öldün? <laughs> Sahtekar ol.
Telefonumu getir lan.
Paralıymış.
Kapısına.
Bir dakika bir şey yapıyordum, şey olmuş. Bir dakikaydı ya, bir dakika ben bir şey yapmaya gitmiştim. Niye? Niye bir dakika bir şey yapmaya gidince hep böyle şeyler oluyor? 8, 7, 2, 7, 7. Tamam. Hadi koş. Şurada bir şey var.
Şerefsize telefon
Normal şey gibi ise böyle. Evet. Yanlış taraf.
Hadi seni bekliyorum, saat 12. E hadi işte kalk.
Haydi.
Ha? O kalktı.
Tamam, tamamdır, tamam, tamam. İlk önce bunu tamamlayayım, neyse. Tamam.
O gelecek.
Şimdi direkt bunu yüklüyorum. Tahmini süre 4 saat. <laughs> 4 saat bunu bekleyemem. Tabletim elektrik. Haydi.
Gelecek.
Duvardan mı geçeyim?
Gelir o bizim tarafa dönecek. Yeşim de burada tek de
Korktum. Öldüm sandım. Ölmeyin. Nasıl ölmeyecekler? Çok haklısınız.
Gidecek.
Kocaman nohaya veriyor. Katil gibi duruyor. Kesinlikle yargılamıyorum. Video kaç dakika? 8 dakika olmuş bile. Zaman ne hızlı geçti be. Sağ. Az. Kendimle sohbet ediyorken ben.
Haydi. Ne yapayım kendime? Mor yapayım. Şapka. Kız değilim ben. Bu ne? İsmini değiştir. Yok olmuyor. Haydi. Haydi koş. Koş. Koş, hızlı yap. Hızlı yap, hızlı yap. Hızlı yap. 0, 2, 3, 20, 9. Ah, koş, tamamladım. Haydi koş, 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 koş. Ah, Spider, yarısı Spiderman, yarısı şey. Koş. Koş oraya doğru. Tıklayarak kullanamıyormuşuz. Al. Kim ölmüş? Yunus, Yunus, Yunus. Son oyun. Yunus keklenmiş herhalde. Cıp cıp tıp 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 tıp. Infinity mi oluyor en mikrofonum en düşe alınca? Infinity oluyor en düşe alınca. Daha ne göreceğim ben? Tablet. Tablet bu. Skip. Skip'e basmış biri. Olmadı.
Bir imposter kaldı. Tıp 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 tıp. Aa, u, i, u, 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 u. Mistan, distan, distan, mistan, dis, dis, mastan, dan, don, ziden, den, dostlar, dostlar. Dost. Katil kimse şey kötü katilmiş ki şey çok yavaş öldürüyor. Ben herkesi öldürmüştüm.
Al Yusuf. Şunları çekmeceye koy.
Haydi. Mobilden oynuyor herhalde. Hop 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 hop. Haydi. Hop. Hop. Niyo. Gitti.
Abi ya Rabbim ya.
Gitti. Gitti. Bitsene. Tamam, bitti herhalde. Bir şey olmaz. Karanlık. Karanlıktan bir şey olmaz be. Sadece elektrikler gitti. Başkası düzeltsin. Benim umurumda değil. Zaten karanlık olmadı çok. Aa, insanlar gözükmüyor olabilir. Ana. İnsanları görmeden oynayalım. Heh, elektrikleri açtım.
Renkleri açalım. Dur, dans edebiliyor mu? Ah ah ah. Kazandım. Dur, dans etmeyi deneyeceğim. Nasıl dans ediyor? Bu nasıl dans? Dünyanın en güzel dansı. Dance 2. Halay. Görünmez halay. Bu ne? Dünyanın en garip karakter modeli diyeceğim. Sağa sola bak, yukarı aşağı bak. Videomuz burada bitsin. Başka zaman yeni video gelir. Haydi görüşürüz.